Konacık Belediyesi'nce geleneksel hale getirilen ve bu yıl altıncısı düzenlenecek olan Pedasa Futbol Turnuvası'nın kayıtları başladı. Yıllardır birçok karşılaşmayla turnuvaya ev sahipliği yapan ve Konacık Beldesi'nin tek spor tesisi olan Konacık Belediyesi Halı Saha Spor Tesisinde yapılacak olan altıncı Pedasa Futbol Turnuvası'nın kayıtları başladı. Geleneksel altıncı Pedasa Futbol Turnuvası'na kayıt yaptırmak isteyenlerin Konacık Belediyesi halı sahasına başvurmaları gerektiğini ve turnuvaya on sekiz yaşından küçüklerin katılamayacağını da sözlerine ekleyen Konacık Belediyesi halı saha sorumlusu Serdar Korkmaz şunları söyledi.
Konacık Belediyesi'nin her yıl düzenlemiş olduğu Pedasa Futbol Turnuvası geleneksel hale gelmiştir. Daha önce beş tane başarılı turnuvadan sonra bu sene inşallah altıncısını yapacağız. E, tahmini yirmi Aralık gibi e, turnuvamız başlayacak. Kayıtlarımız başladı. Kayıtlarımız Konacık Belediyesi halı sahasında devam etmektedir. E, yenilediğimiz halı sahamızda bu sene daha güzel, centilmen, karnaval havasına geçmesini diliyorum. Bütün yarımadada futbol severleri Konacık'ta top oynamaya davet ediyoruz. Herkese centilmen, güzel, kardeşçe bir futbol temenni ediyorum. E, tabii ki on sekiz yaşından küçükler katılamıyor. E, yaş sınırlamamız var. on sekiz yaşından gün almış olacak. E, en fazla her takımda iki tane lisanslı futbolcu olacak. Kayıtlarımız sırasında zaten bizim bildirilerimiz var. Bildirilere göre kayıtlarını yaptıracaklar. Bütün yarımadayı dediğim gibi Konacık'ta futbol şölenine davet ediyoruz. İnşallah başarıyla daha önceki beş tane yaptığımız gibi bu sene de güzel, centilmence, kardeşçe başarıyla tamamlarız. Bütün katılımcıları teşekkür ediyorum şimdiden.
Konacık Belediyesi halı saha sorumlusu Korkmaz, turnuvaya katılmak isteyen her takımda iki tane lisanslı futbolcunun olması gerektiğini ve bilgi almak isteyenlerin üç yüz on dokuz on üç otuz dört numaralı telefonu arayabileceklerini de belirtti.
Hadi tebrik ederim. Ahmet sen de ikinci yarı Kamil'e ver.